Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Bankası'nda 3340'a mesaj gönderemiyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. 3340 numarasına SMS gönderdiğiniz telefonun mutlaka sisteme kayıtlı, sizin adınız ile kayıtlı olması gerekiyor. Yani cep telefonu numarasını mutlaka sizin adınıza göndermek istediğiniz, mesaj göndermek istediğiniz cep telefonunuzu mutlaka Garanti Bankası'nın sistemine kayıtlı olması gerekiyor. Kayıtlı olmayan farklı bir cep telefonundan gönderilen mesajlara bilgi gönderilmeyecektir. Herhangi bir bilgi ya da başvuru sonucu vesaire. Garanti BBVA şube ve Garanti BBVA ATM'lerine cep telefonu bilginizi kontrol edebilir veya güncelleyebilirsiniz. Yani buraya mesaj gönderemiyorsunuz. Büyük ihtimalle farklı bir telefondan, yani Garanti Bankası'na kayıtlı olmayan bir cihazdan gönderim yapıyorsunuzdur. Bunun değiştirilmesi için Garanti Bankası'nın ATM'lerini ya da şubelerini kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.